Ha.
Sümük. Sümük yiyen biri var kısmetse olur evinde.
Güzelden <laughs> Allah'ım ya. Nefis. Kim arkadaşımız? Ben arkadaşımızı araştırdım. Batuhan ama garibim ya. Sadece sümük de değil.
<laughs> Ya bu adamın ne derdi var ya Jess ya.
Bir şey yok. Bir kere bu adam, ha bu hep yapıyor Batuhan'cığım. Batuhan herhalde, bak iyi niyetli konuşacağım. Hani şimdi düşüne de vurulmaz.
Şimdi ne yapıyor biliyor musun?
Şey yani tik gibi geldi bana bu. Tik bu tik.
Tiki varmış zaten söylemiş.
E tamam belli ama tikli olduğu bu konuda. Acilen tedavi olması gerekiyor. Bir de kamera önünde, bir de bildiğim kadarıyla kendisi zamanında best foto model seçilmiş bir adam.
Evet öyleymiş. Senden öğrendim ben de bugün onu.
Yani hay bu işi yapacak sonuçta yani.
Ama hepsi zaten ya manken ya şey. Kaslardan birazcık seçiliyor ya bu tipler. Bir şey diyeceğim sana bak şimdi orada küpeli var ya. Çok enteresan. Koklama huyu olabilir. Tike çok saygı. Çünkü dış sesinde tiki var. Ben tikli insanlara saygı duyuyorum. Ama kulağındaki mesela şu küpeyi çıkarıp dişime sokup hani küpeyi dişine sokuyor. Dişindeki et parçasını çıkarıp koklayıp
Neden anlatıyorsun sen ya?
tekrar kulağa koyması enteresan bir yöntem.
Bu da mı var?
İşte o bu sümük yemediği geçelim.
Yine mi? Dur. Geçelim derken zaten bu artık bir şeye dönmüş.
Ay bak kulağındaki küpeyi çıkarıp
Küpe çıktı.
bak küpenin şeyi dişini temizliyor.
Ha diş kürdan muamelesi.
Sonra tekrar takıyor. Bir de kokluyor.
Bir dakika. Diş etiyle ilgili bir şey yok. Adam bir şey yemiş. Atıyorum bir et sinir, yani pastırmanın siniri burada, tamam mı?
Evet.
Kısmetse olur evinde yemiş. Adam orada kürdan bulamamış. Onu çıkartmış. Onunla almış, tekrar koymuş. Pratik zeka.
Pratik zeka. Islak mendille el silersin, ayakkabı silersin, bunları kabulüm. Bir ıslak mendili 10 yerde kullanıyorsun ya, buna kabulüm. Ama bunu ilk defa gördüm. Yani böyle bir yöntem ilk defa gördüm.
Tamam.
Mesela Şeyda Nur'la sevgili bu evde. Mesela Şeyda Nur nasıl öpüşüyor bilmiyorum Batuhan'la. Ben takılıyorum öyle şeylere. Ben öpüşemem. Dış sesin gözümün önünde küpesini çıkarıp dişini karıştırsa
Adamı bitti. O fotoğraf çıkmaz aklından zaten.
bitti artık yani. Benim için bitmiştir yani.
Sonuna kadar kalır. Bitmemiştir de o fotoğraf aklında kalır yani.
Yapamam. O diş et hep benim aklıma gelir.
Tiksinirsin.
O et parçası, sümük parçası.
Yani kardeşim çok yakışıklı, çok genç. Ben ona bir abi tavsiyesinde bulunayım. Hakikaten bir psikoloğa gitsin. Bunu da iyi anlamda söylüyorum.
Aynen.
Ya acilen macilen ama bu bir tiktir bu, anladın mı?
Tik.
Belki farkında değil. Çünkü bir insan kamerayla dolu bir evde bunu yapmaya devam ediyorsa bu bilinç dışı bir şeydir. Bu tiktir.
Evet, Batuhan'ı ben izlemeye dayanamıyorum. Bana atıyorlar abla işte ayağını kokluyor, şeyini kokluyor, bir şeylerini kokluyor.
Onu da mı yapıyor?
<laughs> Diyorum ki arkadaşlar bana Allah aşkına Batuhan'ı atmayın artık.
Ah garibim ya.
Bir, bana meme popo ile ilgili bir şeyler göndermeyin. Bir de Batuhan'la ilgili bir şey göndermeyin.
Meme popo mu yolluyorlar sana? Niçin? Kimin memesi?
Yani mesela Şeyda Nur'un dekoltesi bayağı görülmüş. Dur göstereyim sana ya şuradan 2 dakika. Seni görmeni istiyorum.
O da mı kısmetse olur evin?
Bu da onun sevgilisi.
Ha. Evet. Biraz şey.
Mesela Batuhan diyormuş ki Şeyda Nur açık giyinmiyor.
Hı hı.
Sence bu açık? Bana göre çok açık.
Dün senin giydiğin kıyafete benziyor aslında. Oturma pozisyonu olarak açık. Yoksa kızcağız hani gidip de yani çok da fazla bakmayayım. Çünkü ayıp oluyor.
<laughs> Ramazan ayındayız deyip.
Artı.
Bu arada dekolte hiç karşı değilim. Ben çok dekolte giyen bir insanım.
Evet. Ya bu bilinçli verilmiş bir hareket değildir herhalde ya.
Herkes çok iyi biliyor. Ama dikkat etmeleri lazım. Yani evde diye mi acaba bu kadar rahatlar? O da bir tuhaf.
Bir de niye iç çamaşırı giyilmiyor? İç çamaşırı giysin.
Bazı şeyler de giyemiyoruz. Ben de giyemiyorum.
Görülüyor diye mi?
Evet, askıslar var ama bazen o mesela şurada bir dekoltemiz var.
Askısızlar var.
Hiç giy.
Saydamlar var. Saydam olanlar var. Bak niye bilmeyeyim canım?
Her şeyi biliyor. Bana bir tane <laughs> alsana, ben dün bulamadık mesela.
Sana dış sesini alsın kardeşim. <laughs> O biliyordur ne alacak almayacağını.
Biliyor, ne yapayım ben bilmiyorum.
Bunda bir şey yok canım. Çok hiç.
Gerçekten bilmiyorum ben saydamlı bu arada. Mesela ben giyeyim, ben sütyensiz giyiyorum.
Hayır, askıları, kopçaları saydam olanlar yok mu ya?
Var ama buradaki,
Ne o?
yani buradaki bilmiyorum, ben gerçekten bilmiyorum.
Şu balen kısmının
Bilen varsa bana linkini atsın.
kopça kısmını nasıl yapacağız diyorsun.
Kopça kısmını bilmiyorum, ben yapamam. Ben sütyensiz giymek zorunda kalıyorum. Bu da bir bilgi.
Allah'ım nerelere geldi.
Ekstra bilgi.
Nefis bir bilgi. Çok çok teşekkür ederiz bizimle bunu paylaştığın için.
Yani onu diyorum sana, bu enteresan, çok konuşuluyor bu ara gündemde. Twitter'da da Batuhan acayip bir linç yiyor. Bunu da bir konuşmak istedim. Seni görmeni istedim daha doğrusu yani. Senin yorumunu çok merak ettim.
Çok ben hakikaten bu fotoğraflar bana çok iyi geldi. Yani ben hakikaten kardeşime üzüldüm. Çok samimi söylüyorum. Üzüldüm yani, burada şov yapmak için söylemiyorum. Acilen bir psikoloğa gidip o tiklerinden kurtulması gerekiyor. Çünkü toplum içerisinde böyle yargılanıyor. Böyle yargılanıyor veya siz ne yazıyorsanız öyle yargılanıyor.
Evet.
Yani yazık, çocuğun bir kariyeri olabilir çünkü.
Yani
Böyle kalma kafalarda.
bilmiyorum, ben Batuhan'la çalışamam mesela. Böyle bir görüntü görsem. Onun için söylüyoruz biz. Senin dediğin gibi.
Ha.
Etik kurallara olmuyor ekranın sümük yemek.
Peki bize neyinin geçip bana şöyle geçti. Geçmedi daha doğrusu. Onun için zile basmayacağım.
Batuhan sümük yeme.
<laughs> Saçmalık. Bir de buna bastı. Ne?
Batuhan sümük yeme ekranında Allah aşkına, Allah aşkına.
Evet. Ben son cümleyi aynı şekilde kuracağım. Tikinden kurtul kardeş.
Evet.
Çünkü bak böyle yorumlanıyor. Güzel de bir fiziğim var. Belki de iyi bir kariyer yapacaksın bu fizikle veya bilmiyorum gelen şöhretle. Onun için hafızalarda böyle kalma, unutul. Şimdi bu bir de internetten çıkmaz ha bu meretler, değil mi?
Çok fanları var.
Hayır, şu anlamda söylüyorum. Bu görüntüler.
Hiç bitti.
Bir de biz de perçinledik. Mis gibi oldu.
Bitti.
Ha?
Ama sildiriyorlar. Mesela Hande Erçel, Hakan Sabancı ile ilişkiye başlamadan önce hakkında çıkan haberleri sildirdi. Atıyorum Gülben Ergen'in zamanında porno videoları çıktı. Hepsi silindi bunların. Sildiriyorlar.
O da sildirsin o zaman. Her kimse bunu yapan.
Bassın parayı sildirsin.
Başvur. Çünkü böyle kalır hafızada. Böyle kalır.
Dayanamıyorum.
Yazık olur kariyer için.